Cengiz Ceylan. Mehmet Ilıca. Ömer Ali Keskin. Müyesser Ege.
Burada.
Doğan Kayış. Yusuf Haldergiz. Umut Eroğlu.
Burada.
Gültekin Özdemir. Burada. Ali Altan.
Burada.
Lastik işçilik giderleri harcama kalemi beş yüz bin T L, hareketli iş makinesi yedek parça alımı harcama kalemi.
İmar plan değişikliği onayla ilgili gündem dışı teklif İmar Bayındırlık Komisyonu havalesi teklifi. Söz almak isteyen yok. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle imar
Atölye binasında kullanılmak üzere tahsis değişikliği yapılması talep edilmektedir. Bahse konu tahsis değişikliği talebinin meclis gündeminde değerlendirilmek üzere bilgilerinize rica